Saygıdeğer divan, Sayın Bakanım, değerli misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kongrenin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakanım, üç aydır il koordinatörü olarak görevlendirildiğimiz Tekirdağ ilimizde üç kongreye, ikisine fiili imkansızlıktan dolayı, birine de e, yine teşkilatın bir başka görevinden dolayı buraya katılamamıştım. Bugün dokuz ilçemizden altısına, altıncısına katıldım ve hepsinde coşkuyla yapıldı. Doğrusu Çorlu kendisinden beklenen coşkuyu da burada zaten salonda e, gösterdi. Şimdi beklenen bir çalışma var. Tekirdağ'ın büyükşehir olması. İnşallah Tekirdağ büyükşehir olduğu zaman biz büyükşehirde, Bursa Büyükşehir'de hizmetlerin nasıl hızla yapıldığını, hangi imkanlarla büyükşehir imkanlarının nasıl olduğunu yaşayan bir kardeşiniz olarak sadece şunu söylüyorum. Hedefiniz birincisi tabii ki Çorlu ilçesindeyiz, Çorlu'yu almak. İkincisi dokuz ilçemiz tamamen el ele vererek, birlikte gönül gönüle vererek büyükşehiri almak. Sayın Bakanım, sadece iki beyit okuyarak buradan sözümü tamamlamak istiyorum. Çok yaygın bir beyit kullanılır sağlıkla ilgili. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda sıhhat gibi. Fakat fazla okunmayan ikinci bir beyit var. Bu da değerli dostlar, belki siyaset arenasında şu ikinci beyite, sağlıkta bu birinci beyite, siyasette de bu ikinci beyite herhalde en çok ihtiyacımız var. Saltanat dedikleri bir kuru cihan kavgasıdır. Olmaya bahtü saadet, dünyada vahdet gibi. Değerli dostlar, zaten Çorlu bir, Tekirdağ bir. İnşallah iki bin on dörtteki seçimlerde önce Çorlu'yu, sonra diğer ilçelerle beraber Büyükşehir'i alacağız. Ben buradan hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kongremiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet, bakanımızın programı dolayısıyla Soner Başkanımızı, il başkanımızı mikrofona davet ediyoruz. Bir selamlama konuşması yapmak üzere.